And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Bak bak. Bak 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 haydutun oğullara bak. Köpekler kızağında. Gel vay vay. Lan kuzu gitti. Uy. Ulan kuzu gitti. Geç. Ah, kuzu gidiyordu az kalsın. Dostlarım orada bir tane köpek kızağında. Gel çavuş gel. Gel babam. Barışgil'in sürü. Yalnız bizim kuzu firar etti. Kuzu gitti. Ya. Oğlum sen ruh hastası mısın? Gel gel. Oğlum onun annesi zannetti. Gel. Geç. Hadi. Çavuş gel. Gel babam gel. <clears throat> on tane köpek vardı herhalde. Geç sen de manyak. Uç. La kuzu gidiyordu ya. Gece. Neyse. Çavuş gel. Dostum çavuşu görüyorsunuz değil mi? on köpeğin arasına girdi. Yani yavrularla birlikte orada en aşağı on tane köpek var. Hiç tereddütsüz. Gece gecemiz bayağı büyüdü. Videolarda göremiyorsunuz onu. Bu arada o aynı köpek grubu şimdi nasıl biliyor musunuz? Barışgil'in dişisi kızağında, o dişi geliyor bizim buraya. Bir sürü buradaki köpeklerle birlikte geliyorlar. Ben de sabah uyuyordum. Bir kalktım. Hırçın yakalamış onu. Burada doğuşuyorlar. Çavuş falan hepsi. Tabii bizimkinin sadece ikisi. Hatta hırçın zinciri çıkartmış. Neyse. Hemen aldım hırçını. Hatta videosunun bir kısmını koyayım. Yani ben çıkmasam o dişi ölecekti. Çünkü bizim hırçın o dişi acayip gıcık. Ama bir şey olmadı. Allah'tan uyandı kaldık.
Bayağı büyük bir boğuş çıktı. Bu dediğim dün oluyor. Dün sabah. Bu arada kuzu nasıl gidiyor ya şu? Anneleri zannetti. Dur babam dur. Gel, gel bıdıklar. Dur babam dur geç. Bak koyunlar ne güzel. Koyunlar hiç o sürüye girmeye çalışmadı. <clears throat> Çünkü artık bunlar burada. Evleri bura olduğunu biliyorlar. Ve bunlar zaten kendileri gidip gelebiliyor. Alışkanlar. Ama o değil de şu koyunu iyi ki tuttum. Bu koyun seni ikiz doğacak inşallah ve ikisini de tutacağım. Bazı arkadaşlar beni koyun ve kuzu muhabbetinden tam anlayamıyor. Ben mesela bana diyorlar ki niye koyunları satıyorsun diyor hala. Dostlar ben ne yaptığımı biliyorum. Benim amacım çoban olmak değil. Ben çobansız kuzu işi yapmak istiyorum. Yani kuzu alıp satacağım. Mesela kuzuyu alacağım değil mi yavru? Aynı bunun gibi. Büyütüp mezbahaya vereceğim. Ne olacak? Önlerinde sürekli yem ve çoban olmak zorunda kalmayacağım. Yani üretmeden bu işi yapmak istiyorum. Üretip değil. Üretmemem bir yandan benim için iyi. Niye beni bağlamıyor? Yoksa var ya bütün gün çoban olmak zorundasınız. Ha bunları bakmayın tuttum ha. Ben bunların da önünde sürekli yemlerini veriyorum. Bu arada yarın bilmiyorum sıralamam var. Bayağı bakın burası da yarım kaldı. Bunlar tıraşı yapılması lazım. Sırayla gidiyorum ve üstümde üç gündür öne, inanılmaz, hatta bir haftadır bir bitkinlik var. Nedenini bilmiyorum. Ve bu benim işimi alıkoyuyor. Şimdi burası yapılacaktı, yapılmadı. Niye? Ertesi günü yağmur yağdı. Akşamına geleceğim dedi Muhammed, gelemedi. Buraya bu taşlar da buradan kaldırılıp kenarlara dizilecek. Yani telin kenarlarına. Burada olma fikrinden vazgeçtim. Çünkü çok çirkin olacak. Sonra burayı tekrar pullukla, kazayla ayarlanacak. Ondan sonra buraya ya bahçe yapacağız ya yonca ekeceğim. Ona karar vereceğim ama bahçe yapmam iyi olur. En azından üretebilirim. Dostlar bu hırçın manya çok deli bir köpek. Bu arada hırçın sürüye gidiyor. Bizim Çapo'yu verdiğimiz sürü var ya. Kamil abiye gidecek çünkü Çapo'yu maalesef biliyorsunuz öldü. Ve kurtlarla adamın başı belada. O ne lan? Ağaçtan bir şey yürüdü sanki. Allah Allah. Ha, kuş mu? Kuşmuş. O Kamil abigilin başı kurtla belada. Köpek istiyor. Ben de dedim abi hırçını kullanabilirsin. Dostum hırçın Çok güzel bir köpek. Yani sürüde iş yapabilecek bir köpek. Burada yatsın istemiyorum. Bak bak burnuna bak. Yal bunlar. Yani o hamur. Hani sürüde en azından görev yapsın. Diğer köpeklere öncü olsun. Çünkü o sürüde hırçın gibi iyisi yok. Ama ne olur hırçın hareket ederse diğerleri de onunla birlikte hareket edecek. Bu arada çavuş gitti mi onlarla? Herhalde gitti. Bu arada hırçın yine bizim elimizin altında olacak. Ben çavuşla eşleşirken görmedim hırçını. Büyük bir ihtimal hırçının yumurtalığı da düzgün çalışmıyor olabilir. O yüzden ben de eşleştiğini düşünmüyorum. Düzgün bir kızağın olmadı. Ama elimizde iki tane damızlık yavrumuz var dişi. Bunlardan üreteceğim dostlar. Biraz daha böyle koyun kuzulara iyice adapte olsunlar. Dışarı çıkartacağım onları bir gezintiye. Ama şu an kuzularla güzel. Bağ kurdular. Fufu. Gel babam gel. Dün bunu bayağı güzel ilaçladım. Dur dur. Bakın size bir şey göstereceğim. Şu tabi gece çekil. Bak şimdi gecenin şurasında kene var. Keneyi alacağım. Kene hala duruyor ama ölü. Niye? Çünkü ilaç yaptım ya. E ne olacak, bu kene sonra düşecek. Şimdi size ölü olduğunu göstereceğim. Bakın kene şu an elimde. Şuraya götüreyim. Bakın. Görüyor musunuz? Hiç kıpırdamıyor. Normalde bu ayakları falan oynar. Yani ilaç müthiş. Şimdi diğer iki ahırın temizliği bittikten sonra tekrar bir ahır ilaçlaması ve etraf ve köpek ilaçlaması, bu pire ve kene, bit her neyse nasıl bir haşa hepsi yok olmuş olacak. O Fox Mite'ı gerçekten tavsiye ediyorum. Çok pahalı da değil. Tahminime göre yüz T L mi yüz yirmi T L mi ne? Yani bizim buradaki fiyatı. Şimdi yapmam gereken acil bu kadar iş var ki ama tek başına yapamıyordum. Buraya kapı acil. Buraya, yani şunu kapı olarak kullanacağım. Bunu kapıya çevireceğim. Bu paleti şuradan kesilecek. Tabi bunların yapım, yapım aşamasını çekerim büyük bir ihtimal. Sonra hemen altlar harçlanıp artık kuzular ve yavrular burada full serbest gezecek. Hırçın ve o kulübenin biri, belki o kulübe durur da ya da kulübeyi çıkartacağım oradan. O kulübe ve hırçın oradan çıkacak. Yani yavrular, yani yavru köpekleriniz burada kuzularla duracak. Koyunlar da buraya girecek. Şu yemlik içeri alınacak. Burayı zaten dün temizlemiştim.
Diğer yerler de böyle temizlenecek. Bu yemlik buraya alınacak. Üstünde yirmi dört saat yemi samanı burada olacak hayvanların. Canım istediği zaman da şöyle kuzularla dolaşabileceğim. Bu arada kuzularımız bizde sürekli durmuyor. Yani bunu insanların bilmesini istiyorum, izleyicilerimizin. Kuzular kesime hazır vaziyete. Yani kırk beş kilo, elli kilo olduklarına gidecek. Aa, Neşe'ye bak ne yaptı. Ya yavruyla. Yavruyu böyle ayağıyla şey yapıyordu. Bu arada bak onlar da tekrar yukarı çıkıyor. Şimdi merak edenler var. Niye bunların yayılmamasını, niye bunları yaymıyorum? Çünkü bunlar kilolanması gerekiyor. Kilo alması için sürekli önlerinde yem ve istedikleri gibi gidip ot yememesi gerekiyor. Yani önlerinde kuzu yemleri var. Şuralarda bir temizlik yapıp şu bahçe dağınıklığa hiç tahammülüm yok. Şurayı da bir tekrar düzene sokarsak sonra bir taşlar toplanıp artık köyden yardım isteyeceğim. Gelin babam gelin. Me, gel. Gel. Sen biraz önce firar, ha diğeriydi o. Aslında o firar eden kuzuyu da oraya koymak lazım. Diğerlerinin yanına. Çünkü onun artık besiye girme şeyi geldi. Onun sütle işi yok. Böyle gezmesi iyi değil. Ha bu arada bunların da önünde sabaha kadar yemleri oluyor. Yani yirmi dört saat bile dışarıda değiller. Akşam girecekler, sabaha kadar yemleri olacak önlerinde. O kadar işim var ki. Bu kümes oradan kalkacak. Güvercinlerin yeri büyütülecek. Aşırı iş var. Ama şimdilik hayvan bakımlarımın hepsi tamam. Herkesin yemeği verildi. Çavuş gel. Gel babam gel, bak gitme köyde hepsi saldırır sana. Gel. Kızağında ya on köpek. E şimdi bu köye tek gitse dostum kan içinde gelir. Dün gitmiş zaten köye de. Aldım geldim onu. Ama o, o gördüğünüz bir sürü köpek vardı ya mesela geçen. Haydut'un yavruları büyüyünce mesela denge olabilir çavuşun. Ama şu an o gördüğünüz hiçbir köpek teke tek de çavuşun dengi değil. Bir sürü köpek vardı orada ve o gördüğünüz köpeklerin hiçbirinde de kurtçuluk özellik yok. Hepsinin sürüsünden mesela Çünkü o köpeklerin hepsi farklı farklı sürülerin köpekleri ve hepsinin sürüsünden de kesinlikle bir iki yılda koyun gidiyor kurda. Ha ama haydutun o kırma olan yavruları göreceksiniz. Kesinlikle ben izledim hareketlerini. Aralarından bir iki tanesinde böyle acayip bir yabana ve çok atik, çok uyanıklar. Yapalım. Koyun ve kuzuları içeri alalım. Şimdi bakın bunlar sabah yemlerini yedi. Şimdi bunlar tekrar içeri alacağız. Önlerinde yemleri olacak. Gelin bakalım, gelin. Gel. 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 Şuranın da zeminini bir temizlersem müthiş olacak. Gel. Gel, gel, gel. Yalnız buranın zemini kesinlikle zor olacak. Hadi babam gir. Hadi gir. İçi. Çünkü buranın zemininde şu samanla yapışmış artık. Sunta gibi olmuş. Bura uğraştıracak beni. Dostlar burada da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.